E bu koymuş şeye.
Ben koydum,
Ha, bir yere koymuş.
Instagram'a mı koymuş? Instagram deniyor mu?
Instagram'a koydum.
Ha, Instagram'a koymuş.
Deniyor, deniyor. Aa, aferin Özlem.
Evet, oradan aldılar. Ama kötü mü?
Bir dakika.
Kötü mü? Herkes bilsin ne kadar titiz olduğumu.
Yo, hamaratlık yani, bu kötü bir şey değil. Ne var ne güzel.
Özlem.
Canım söyle hayatım.
Kız seni görmüş, şu son olaylar nedir bir anlatsana.
Tövbe yarabbim.
Çok merak ediyorum.
Aydın bana bak.
Ayol biz sormadık, Aydın soruyor.
Bak ben oraya o programa gittim. O dünya tatlısı iki insan bunları sormadı. Şurada iki temizlik lafı diye bağlandım.
Canımsın.
Hemen başka şeyler.
Ha, ben, ha ben de onu dedim.
Ya. Kuşum Aydın.
Biz bile sormadık.
Anam bütün magazinler senden bahsediyor.
Kuşum Aydın.
Yok yok, Allah çok şükür bir haftada temiz.
Çok değişmiş Özlem. Olmuş yılan Aydın bak. Sorulara bak.
Racona uydu, racona, rating.
Öyle demeyeceksin. Deve kuşağı Aydın diyeceksin.
Değil mi kızım? <laughs> Seni gidi seni. Vallahi hayatım gayet iyiyim çok şükür. Oğlum okula gönderdim. Huzurum yerinde. Yeni bir seneye giriyorum. Güzel dileklerle giriyorum. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum her şeyden önce.
Ha, kurban olayım.
Herkesin hayatında olur ama ya.
Canım benim. Her şeyin en güzeli olsun inşallah hayatında.
Ben onun üzülme hiç kıyamadığım insandır.
Aynen hepimizi.
Evet ya.
Üzülmesine kıyamam.
Hiçbirimiz, hiçbirimiz.
Ee, hemen gözlerim dolar.
Hiçbirimiz.
Çünkü o kadar kalbini bilirim ki pırıl pırıldır, dünya tatlısıdır.
Canım.
Ee, bazen canını sıkıyorlar arkadaşımın.
Ay canım.
Ben hemen ona mesaj atarım, üzme kendini diyor.
Hemen. <laughs> Bir de yeni koku ne çıktı diye atar.
Ee,
Yeni koku.
ha, yeni parfüm ne çıktı?
Seni Allah.
E bunlar e, aralarında biliyorsun dayanamıyor kadınlar hemen şu moda bu moda diye. Hemen o bana yetiştirir. Ben de hemen ha, para var pul var alacağız tabii.
Şu moda şimdi bu çıktı. Ne güzel.
<laughs> Özlem öpüyoruz seni.
Peki.
Ben de sizi çok öpüyorum.
Seni çok seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum. Üçünüz de benim hayatımda çok özelsiniz.
İz, izle birazdan. Canımsın.
Canım
Sen de bizim öylesin.
Ay kurban olayım.
benim, canım.
Sen de bizim için öylesin. Birazdan yemek yapacak. İzle onu, kağıt kalem al eline.
Tamam izliyorum. <laughs> Tamam öpüyorum sizi.
Al da çocuğunun midesi yemek görsün.
İyi yayınlar.
Bak hep aynı şeyi söylüyor, hep. Bana da aynı şeyi söyledi.
Herkes aynı şey. Deve kuşu Aydın'dan çarpıcı açıklamalar. Hep aynı şey. Hep aynı şey. Ne olmuş buna bilmiyor.
Öpüyoruz seni çok,
Öpüyoruz seni.
Öpüyorum.
görüşürüz. Hoşça kal, teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Çocuklar
Alıyoruz. Evet.
Alıyoruz.
Artık alalım.
yani böyle bir programcılık yok.
Burayı biraz.
Kız ağaç oldu içeride.
O bizim yabancımız
Sulu
O, o bizim o bizim canımız.
değil. O bizim yabancımız değil. O zaten bize defalarca geldi. Her
sulu
Ben
seferinde biz onun
yerlerde mahvolacak.
orayı ben orayı kurutacağım.
kınasını yaptık, gelinliğini giydirdik. Programımıza gelen en sevdiğimiz, e, gerçekten en güzel...
Biz onun kına gecesini yaptık burada.
Ener... Ya neler yaptık burada onun için.
Kına gecesini. Sen ne diyorsun?
Öyle mi?
Ya.
Ya hepsini izleyeceğiz tekrar tekrar.
Kocaman alkışlar gelsin, bizi coştursun. Ankaralı Yasemin geliyor.
Ankaralı Yasemin geliyor.
Çıtı pıtı giyelim, güzel olalım. Diskolara, barlara saldıralım. Çıtı pıtı giyelim, güzel olalım. Diskolara, barlara saldıralım. Kızacaksa kızsın annem, sabaha da kadar oynayalım. Kızacaksa kızsın annem, sabaha da kadar oynayalım. Önümüze gelene de laf atalım. Ortalığı birbirine katalım. Önümüze gelene de laf atalım. Ortalığı birbirine katalım. Kopalım ayda yılda bir, hoplayalım zıplayalım çıldıralım. Kopalım ayda yılda bir, hoplayalım zıplayalım çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, bu gece hepimiz çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, hepimiz birden çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, bu gece hepimiz çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, hepimiz birden çıldıralım. Cüzdanda kuruş kalmasın, paramızı turamızı harcayalım. Cüzdanda kuruş kalmasın, paramızı turamızı harcayalım. Güzellik bizden sorulsun, herkese kıyak jest yapalım. Güzellik bizden sorulsun, herkese kıyak jest yapalım. Önümüze gelene de laf atalım, ortalığı birbirine katalım. Önümüze gelene de laf atalım, ortalığı birbirine katalım. Kopalım ayda yılda bir, hoplayalım zıplayalım çıldıralım. Kopalım ayda yılda bir, hoplayalım zıplayalım çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, bu gece hepimiz çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, hepimiz birden çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, bu gece hepimiz çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, hepimiz birden çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, bu gece hepimiz çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, hepimiz birden çıldıralım. Çıldıralım, çıldıralım, Bu gece hepimiz çıldıralım.
Çıldırttın yine bizi geldin.
Her
<laughs>
Oh.
geldi bu parçayla bir çıldırma yaşıyoruz sabahları. Dur bakayım.
Evet ya. Bu parça ay aman.
<laughs> Yok yok. Sildim sildim ya, tamam.
Gerçekten mi öyle oldu?
Ya neyi sildin ıpıslak senin yüzünden
E tamam, bir şey olmaz canım.
Evet çok
stüdyoyu mahvettin.
Ne yapayım, sileceğim dedim, silmedi.
kötü gerçekten.
Şey yap.
Stüdyonun huzurunu bozdu resmen. Ne haber?
<laughs> İyiyim, teşekkürler, sizden ne haber?
İyidir, hoş geldin.
Bana
Hoş
Ne yapıyor
sildirecek.
bulduk.
bizimki?
Ayıp.
Ee, bebek.
E bebek.
Evet o uyuyor sanırım. Ben bıraktım geldim onu babaannesine.
Ay canım.
Hı hı.
O şu an uyuyordur.
Ay yavrum nasıl gidiyor?
<laughs> Ama çok yaramaz oldu.
Ya değil mi?
Fena, evet beni çimdikliyor ya.
Hadi ya.
<laughs> Her tarafım, bak buralarım.
Ne kadar ne kadar oldu?
on sekiz aylık oldu ve kızdığı zaman parmaklarını ağzıma takıyor böyle. Neden yapıyor onu bilmiyorum.
Aa.
Nereden öğrendiyse.
Senin ağzını mı ağzını mı ayırıyor?
<laughs> Evet böyle ağzım çok...
Allah işte insan yüzünü tanımaya çalışıyor herhalde diye şey yapıyoruz biz bunu.
Ama kızdığı zaman yapıyor özellikle. Birinden öğrenmiş olmalı öyle.
İşte kötü örnek olan insanlar var ekranda.
Aa, peki.
<laughs>
Şimdi biraz önce de Aydın'a da söylemiştik. Sen de oturabilirsin Yasemin'cim, gel böyle.
Gel canım.
Ee, biz gerçekten çok keyifli, çok duygulu, çok özel anlar yaşadık Yasemin'le bu stüdyoda.
Evet.
Ee, bir o anları bir hatırlayalım.
Kına gecesi.
Sonrasında bakalım o günden bugüne neler değişmiş. Hep, bir, hep beraber sohbetimize başlayacağız.
Evet efendim, öncelikle kınamıza hoş geldiniz. Şimdi kınamızı yakacağız ama bilirsiniz önden bir gelin hanımı ağlatmak gerekir.